Tam bir kabus yılı olan koronalı 2020 yılının son zamanlarına girmişken aşı için beklenen haber geldi. Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci'nin Biontech firması aşıyı bulmuş ve aşının %90 oranında etki gücüne sahip olduğu açıklamasında bulunulmuştu. Derken bir haber de İngiltere'den geldi. İngiltere'de koronavirüs mutasyona uğradı ve birçok ülke İngiltere ile sınır kapılarını kapattı. Virüs, İngiltere, Fransa ve Almanya gibi ülkelerde görülmeye başladı. Videoya devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle mutasyon nedir ve bu virüs nasıl mutasyona uğradı? Mutasyon, bir virüsün DNA veya RNA diziliminde meydana gelen kalıcı değişmelerdir. Ve bu değişmeler bazen iyi yönde, bazense kötü yönde olabiliyor. Virüsteki değişmeler ise iyi yönde değil maalesef. İngiltere'de yapılan klinik çalışmalarda virüsün ortaya çıktığı zamanlardaki gen dizilimi ile günümüzdeki virüsün gen dizilimi karşılaştırıldı ve virüsün mutasyona uğradığı fark edildi. Klinik çalışmalar sadece İngiltere'de değil, dünyanın birçok ülkesinde ve ülkemizde de yapılıyor. Covid-19'un mutasyona uğrayan virüs modeline virüs Variante VI 2020-12-01 denildi ve bu mutasyona uğrayan virüsün daha önceki virüse göre yayılış hızının %70 daha fazla olduğu söylenildi. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamada yeni tip koronavirüsün daha hızlı yayılan türünün ciddi hastalık veya ölüme dair hiçbir kanıt olmadığı ve virüslerin zamanla mutasyona uğradığı, bunun doğal ve beklenen bir şey olduğu söylenildi. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklama ise şimdilik bize derin bir oh çektirdi diyebiliriz. Birçok insanın aklında ise tek bir soru var. Bulunan aşı yeni tip koronavirüsüne karşı geçersiz mi olacak? Koronavirüs aşısını bulan Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin, aşının İngiltere'de mutasyona uğramış olan virüse karşı da etkili olacağını söyledi. Ve ayrıca gerektiği takdirde de 6 hafta içerisinde yeni mutasyona karşı aşı geliştirebileceklerini de belirtti. Bu bizi küçük de olsa rahatlattı diyebiliriz. Lakin biz yine de tedbirimizi elden bırakmayalım. Sosyal mesafemize ve hijyen kurallarımıza dikkat edelim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.